Evet, işte merak ettiğim yerdeyim. Ne demek Küba kafe? Yani Türkiye'de Küba mantığıyla, komünizm mantığıyla yapılan bir yer burası. Şimdi oraya gidiyorum, merak ediyorum. Yani burada yapılan yemekleri de buranın sahiplerini de merak ediyorum. Hadi gelin beraber girip görelim. Küba kafe burası. Evet. Zannediyorum Türkiye'de e, kendi böyle kahramanlarından, vatandaşlarından başka bir kahramanı böyle alıp duvarına saklayan, asan başka bir yer yoktur. Azdır ya da burası. Nihat'cığım beğendin mi?
Küba.
Küba'ya mı geldik?
Küba'ya geldim.
<laughs> Değil. Küba'ya gelmedik. Şimdi burada ne yapacağız? Buranın, burası böyle bir e, fast food gibi yapmışlar. E, dünya mutfağı gibi ama burada biz yöresel lezzetleri çekmeye geldik. Şimdi onu göreceğiz. Başta en fazla merak ettiğim de zerafet. İşte bu da Küba Kafe'nin kurucusu. Merhabalar.
Kurucusu beyefendi değil, hanımefendi.
Ku- kurucu siz misiniz? Bir dakika, bir saniye. Kurucu siz misiniz?
Evet.
Bir dakika lütfen, bir daha öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok yani. Kurucusu burada. İsim neydi?
Senem.
Senem.
Ama insan diyelim.
Senem Hanım. Senem Hanım.
Evet.
Ya bir kadın girişimcinin böyle bir yer açması ne kadar güzel. Ne kadar mutlu. Yanınıza da böyle bir adam alıp da çalıştı. İşçi mi? İşçi değil mi? <laughs> Ezilen halk.
Ama patronu.
Eyvallah.
<laughs> Patronu.
Peki e, Senem Hanım ne yiyeceğiz burada?
Burada mı? Yöresel lezzetlerimizden yiyeceksiniz. Gulik, dağ mantarı, kenger, bızkaşır, zerfet dedik.
Zerfet dedikleri olay değil mi?
Evet.
O çok iyi. Bir de dağ mantarını merak ediyorum.
Evet. Evet, evet.
Bir de ne var? Otlar var.
Gulik var. Çiriş otu derler Anadolu bölgesinde. Çiriş otu derler. Bir de kenger.
O zaman sabırsızlıkla bekliyorum.
Evet.
Hadi geçelim o zaman. Evet, şimdi nereye geldik? Küba Kafe'ye. Küba Kafe aslında yani şöyle bir gerçek var bir kere değil mi? Tunceli öyle gastronomik anlamda dev bir yer değil.
Kesinlikle.
Ama bu yörenin otları var. Meşhur otları böyle yirmi otuz çeşitmiş. En bilinen otları gelecek ilk önce. Bir de dağ mantarı diye bir şey var.
Evet.
Tereyağının kokusu var ya, şuradan geldi. Bu arada yazmayı da aldım. Ben.
Gözelerden.
Gözelerden yazmayı da aldık.
Gözelerden aldı. Yakıştı da.
Yakıştı. Şimdi şu ot, bu glik otuymuş. Buna, bu aklımda kalmadı. Bu ne otuydu Senem Hanım? Kenger.
Kenger.
Evet, dikenli bir bitkidir kenger.
Kenger otu. Şimdi önce bir otlarla başlıyoruz.
Aslında bizim buraya geliş amacımız zerafet diye, zerfet diye bir şey. Yani o Karadenizlilerin böyle yağlı pidesi var ya, buna benzer pide. Onun için geldik. Öncesinde de dedik ki ya burada insanlar ne yiyorsa onu yiyeceğiz. Bunlarla başlayalım müsaadenizle. Yani ıspanak gibi. Ispanağa çok benziyor. Ama çok iyi bir tereyağı var. Çok iyi bir tereyağı var. Şimdi bu da daha böyle saplı e, bir ot. Nihat'cığım yaklaşsana. Böyle daha çok sapların olduğu bir ot. Bu daha iyi. Bu bayağı iyi yani. Bir sürü mantar çeşidi var. Bu Tunceli Ovacık'ta da dağ mantarı dedikleri bir mantar var. Böyle bayağı yoğun sert bir mantar. O demin gelirken ben o tereyağına böyle tutuldum. Biz ufak yemeği de sevmediğimiz için.
Nasıl? Çok.
Bildiğin et yani ya.
Ya. Ya.
Harbiden et gibi. Şimdi burası Ovacık. Bir ova aslında, şöyle bir yer. Zemin aşağıda ama etrafı dağlarla çevrili olduğu için böyle muazzam su var yani. Hiç kurak değil. Bir de bitki örtüsü acayip geniş. Yani birka- birkaç çeşit mantar biliyorum. Aklımda şu anda isimler ama bu mantarların onlarla hiç alakası yok. Başka bir kafa yani. Başka bir şey. Yani şu otları bir daha hatırlar mıyım bilmiyorum. Ama bunu asla unutmam. Çok iyi. Buyur ustacığım.
Buldum.
Zerfet geldi. Zerfet aslında bir yokluk yemeği. Yani değil mi Bülent?
Kesinlikle. Şimdi bu bölgelerde gariban bir bölge. Ee, çok fazla hani e, yiyeceğin olmadığı bölge. Koşullar, kendi koşullarında bir yemek türetmişler.
Ekmek kurumuş.
Bu kadar. Bu kadar.
Sabah kalkmış, bu ekmekle ben ne yapacağım demiş. E un var. E, yoğurt var. Çökelik var. Tereyağı var. O zaman bunu yapayım demiş. Zerfet, zerfet. Zerfetin birkaç tane ismi var. Babuka diyorlar. Zerfet diyorlar. Şir diyorlar. Ama tereyağı varsa işin içerisinde güzeldir. Müsaadenizle.
Yani bir dağ mantarı değil. Ama iş görür. Yani yokluk zamanında iş görür yani.
Biz seviyoruz.
Anlatayım. Çok iyi bir yoğurt var yani bunun içerisinde. Çok enik de diye olabilirler ama harika bir tereyağı var. Eğer bu tereyağı bu işin içerisinde olmasa pek kıymeti olmayabilir bu yemeğin. Ama o tereyağı girince bunu böyle bir yemek haline getirmiş. Çok keyifli. Ovacık üç dört bin nüfuslu merkezde bir yer. Ama Ovacık'la ilgili şunu söyleyebilirim. Yani Türkiye'nin hemen hemen çoğu şehrini gezdim. Ben bu kadar modern insanlar görmedim. Dağına çıktık. Köylerine gittik. Mesela kanvas pantolonlu, ekose gömlekli, fötör şapkalı adamlar geziyor. Köylü diyemezsin yani. Sebebi de şu. Tunceli Türkiye'nin okuma yazma oranı en yüksek şehri. Evet, gastronomik anlamda çok iyi değil ama doğa anlamında yani böyle tartışmaya açık bir yer değil Tunceli. Gerçekten doğası e, eşsiz muazzam bir yer. Umarım siz de Tunceli'ye gelirsiniz. Umarım Ovacık'a gelirsiniz. Çünkü Ovacık bende yeri çok ayrı bir yer. Ovacık'a da gelirseniz zaten herkes de Küba Kafe'ye gidin der. Mutlaka. Ben şimdi Instagram'dan bir sürü Küba Kafe önerisi aldım. Küçük bir yer ama Küba Kafe burada böyle bir nam salmış. Peki saldığı namı hak ediyor mu? Bence hak ediyor. Yani iki e, kişi, karı koca ve yanındaki arkadaşlarıyla güzel işler çıkartmışlar. İnşallah gelirsiniz. Geldiğiniz zaman da Instagram'dan bana bir selam yollayın buradan. Buraları özleyeceğim. Ne diyoruz? Bülent'ciğim, öncelikle sana teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Bu e, videomda bana eşlik ettiğin için, bana yoldaşlık ettiğin için.
Eyvallah.
Ee, inşallah buraya Mayıs'ta geliriz. Çünkü dünyanın en güzel Mayıs'ı burasıymış. Mayıs'ta gelirsek o zaman daha böyle güzel detaylı bir video çekeriz. Ne diyoruz? Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Neyle? Dağ mantarıyla bitiriyoruz. Kallavi bir lokmayla bitirelim hem de.